Percy Bysshe Shelley Seçme Şiirler. Seslendiren Şefik Çiğdem. Geceye. Hızla geç üstünden batıdaki dalganın, gecenin ruhu, çık içinden doğudaki sisli mağaranın, orada uzun ve yalnız gün ışığını ulu, örersin düşleriyle, sevinç ve korkunun, farkındasın dehşetli ve değerli olduğunun, göreyim hızla uçtuğunu, sar gövdenin gri bir harmoniyle, yıldızlarla işlenmiş, saçlarından kör olan günün gözleriyle, ki senin öpüşlerinle solup gitmiş ve dolaş diğer diğer denizleri, kentleri, uyut sihirli değneğinle dokunarak yürekleri. Gel, hasret tükenmiş. Uyanıp baktığımda gün doğumuna, özlemini duydum senin. Işık çıkınca tepeye, çiğler uçunca ve öğlen sıcağı inince üstüne ağaçların, çiçeklerin ve yorgun gün dönünce dinlenceden, davetsiz misafir gibi gelen özlemini duydum senin. Kardeşin ölüm çıka geldi bağırarak, beni ister misin? Tatlı çocuğun uyku, bulanık gözlerle bakarak, mırıldandı bir arı gibi altında güneşin. Koynuna sokulsam üstüne konarak, bana ne dersin? Dedim ki başımı sallayarak, hayır, o sen değilsin. Gelir ölüm ancak sen ölünce, çabuk, çok çabuk, gelir uyku ancak sen gidince. Her ikisinden de görmem dostluk. Sevgili gece, aradığım sensin, yaklaşan uçuşun hızla gelsin. Bir an önce, çabuk. Müzik, yumuşak sesler öldüğünde. Müzik, yumuşak sesler öldüğünde, titreşir durur hafızada, tatlı menekşeler solduğunda kokular, yaşar hızlandırdıkları duygularda. Gül öldüğünde yaprakları, yığılır yatağına sevgilinin ve sen gittiğinde aşkın ta kendisi, uyuklayacak üzerine düşüncelerinin. Ay'a dair. 1. Yorgunluktan mı solgunsun? Gökleri tırmanıp dünyayı seyretmekten. Dostsuz arkadaşsız gezinen, farklı bir soydan gelen yıldızların arasında ve neşesiz bir göz gibi durmadan değişen, üzerinde durmaya değer hiçbir şey göremeyen. 2. Sen seçilmiş kız kardeşi Tin'in, içinde merhamet uyandırana kadar yansıyan. Yağmurun düzensiz değişimleri. Yağmurun düzensiz değişimleri, hoyrat rüzgar halsizken sanki ağrılar içinde, sürükler ağır rutubetini her tarafa, kasvetli ve karanlık atmosfer boyunca. Ozymandias.
Antik bir diyardan gelen bir seyyaha rastladım. Dedi ki, geniş ve gövdesiz taştan iki ayak duruyor çölde. Yanlarında kumun üzerinde yarıya kadar gömülmüş yatıyor paramparça bir çehre. Asık suratı, buruşuk dudağı ve alaycı soğuk buyruğu gösteriyor itirazlarının kazındığı, henüz hayatta kalan heykelin damgasını vurduğunu o cansız şeyleri. Onları iyi taklit eden heykeltıraşın eli ve besleyen yüreğiyle ve üzerinde kaidenin şu kelimeler yazılı. Benim adım Ozymandias, kralların kralı. Seyret eserlerimi sen ey mağrur kişi ve kederlen. Geriye başka bir şey kalmaz, çürüyen bu devasa enkazın etrafında engin ve çorak, uzaklara kadar yükselen ıssız kum tepelerinden. Anarşinin Maskesi. İngiliz hükümetinin 1819'da Peterloo, Manchester'da yaptığı katliam üzerine yazılmıştır. Uykuya daldığımda İtalya'da bir ses çıka geldi denizler üzere ve var gücüyle beni önüne katıp uçurdu şiirin düş dünyaları içre. Yolumu kesti katilin gölgesi, yüzünde Castlereagh maskesi, yumuşak bakışlı yine de amansız, yedeğinde yedi kan tazısı, hepsi semirmiş semirmesine, köpek sadakati sahibinin sesine, birer birer, ikişer ikişer çiğneyip geçti insan yüreklerini, çıkarıp pelerininden köpeklerini. Sahtekar boy gösterdi ardından, sırtında ermin kürkü sanki Eldon. Öyle güzel ağladı ki iri gözyaşları, düştüğü yerde ağır değirmen taşları ve ufak tefek birçok afacan ayak altında durmadan dolaşan, mücevher sanıp her bir damlayı vurup patlattılar kafayı. Üstünde kutsal kitabın ışık giysisi ve gecelerin gölgesi. Sidmouth gibi derken iki yüzlülük binerek geldi bir timsah büyük. Ve kıyımlar oldu art arda, bu berbat maskeli baloda, piskopos, hukukçu, asilzade, casus, kisvesi altında gözler kör, ağızlar suspus. Sonunda çıktı meydana anarşi, kır atının üstünde kan lekesi, dili damağı kupkuru benzi solgun, kıyamet gününde ölüm gibi vurgun. Başında bir kral tacı, elinde parlak hükümdar asası ve okunan bir yazı alnında, kanun da benim, kral da benim, tanrı da. Görkemle atıp hızlı adımlarını, kat etti İngiltere topraklarını. Çiğnenip geçildi kandan bataklık, tapınılan kalabalık ve etraftaki kraliyet kuvvetlerinin ayakları altında sarsıldığı duyuldu yerin. Sağa sola savrulan kanlı kılıçlar hep beraber efendilerine hizmette kusur etmediler. Şerefli bir zaferle süvari taburu İngiltere'de gezdirdi gururu, sarhoşluğuyla şanın, şarabıyla perişanlığın.
Dağlardan denizlerden uzak yakın, geçti tören alayı akın akın. Önüne ne çıkarsa yağmaladı ve Londra kapılarına dayandı. İnsanlar kaçıştı panik halinde, korkular uyandı yüreklerinde. Duyar duymaz o fırtınalı haykırışı, anarşinin zafer alkışı, görkemle çıktı meydanı silahlanmış, ete kemiğe bürünür gibi kuşanmış. Kiralık katiller bir şarkı dudaklarında, kanun da sensin, kral da sensin, Tanrı da. Çaresiz ve yalnız bekledik gelmeni. Göster artık gücünü kuvvetini. Cebimiz delik, kılıcımız çıkmaz kınından. Şan şeref bağışla bize altından ve kandan. Hukukçular, rahipler, her türlü kalabalık. Duvar gibi sarı alınları yere eğik. Duyulmayan kötü bir yakarış düşmez dillerinden. Fısıltılar yükselir. Kanun da sensin, Tanrı da sen. Ve birden çığlık attı dev bir ağız. Efendimiz, kralımız, Tanrımız, anarşi, eğiliyoruz önünde. Kutsansın adın bundan böyle. Bir kuru kafa, bir iskelet, işte anarşi. Eğilerek ve sırıtarak selamladı herkesi. Sanki çok iyi bir eğitim almış. Bu iş millete pahalıya patlamış. Krallardan değil saraylar, dosdoğru ondan sorulur. Elinde hükümdar asası, başında tacıyla, omuzlarında altın işlemeli kaftanıyla. Kendini kul köle olanları gönderir, bankaları ve kuleleri ele geçirir ve azimle ilerler yolunda, oturmak için maaşlı parlamento koltuğunda. Uçarak geçerken o delim sinek erden, adının umut olduğunu söyleyen, daha çok umutsuzluğu andırıyordu ve avazı çıktığı kadar bağırıyordu. Elden ayaktan düştü zaman benim peder, gelmedi beklediği güzel günler. Bir budala gibi bak nasıl duruyor, eli ayağı birbirini dolaşmış inliyor. Çocuk ardına çocuk peydahladı. Hepsinin üstüne ölü toprağı yığıldı. Tek ben kaldım geride. Sefalet. Ah, sefalet işte. Birden yıkıldı sokak ortasında. Ezildi at nallarının altında. Dört gözle beklerken gelmelerini, katili, sahtekarı, anarşiyi. Bir yanda kendisi, düşmanları diğer yanda. Sis bulutu, ışık huzmesi, hayaller arasında. Belli belirsiz silik bir karartı, vadiler kadar dumanlı, tozu dumana katan bir patlama, dev adımlarla yürüyen heyula, uçuşan şimşek ışıkları kadar parlak, fırtınalı göklerle konuşarak. Zırhlı bir gölge giderek büyüdü. Engerek derisinden parlak göründü. Kuşandı ışıktan kanatları, andıran güneşli yağmurları, dümeni doğrultan, ufukta görünen, şafak vakti sanki bir gezegen, tüylerinden ışıklar damladı, kızıl çiğler gibi yağdı. Geçtiği rüzgarlar kadar hafif adımlarla uçtu insanların üzerinden hızla. Herkes hissetti varlığını göklerde ama göremediler onu hiçbir yerde.
Mayıs'ın dizi dibinde çiçekler nasıl biterse, gecenin dağınık saçlarından yıldızlar nasıl düşerse, rüzgarların çağrısına nasıl uyarsa dalgalar, düşünceleri ayaklandırdı geçtiği yerde o adımlar. Ve yere serilmiş kalabalık, baktı kana batmış ayak bileklerine dek. Umut o erden dingin mi dingin, geçiyordu edasıyla sessizliğin ve doğuştan uçuk benizli anarşi öldü, yedi kat yerin dibine gömüldü. Rüzgar kadar vahşi ölümün atları, tozu dumana katarak toynakları, ezip geçti katil kalabalıkları. Görkemli ışıkları, koşuşturan bulutların, tazeliği yeni yeni uyanan duyguların, aldı yüreklerdeki değişmez yerini, konuştu sevincin ve korkunun dilini. Sanki onların öfkeli toprakları, doğuran İngiltere'nin çocuklarını, alnına sıçrayan kanı gördü. Anaların yüreğindeki sancı büyüdü. Yüzünde çiğlerle yıkanan, her kan damlası dağılan, dönüştü dayanılmaz bir haykırışa. Bağırdı, yüreği çığlık çığlığa. İngiltere'nin çocukları, şan şeref mirasçıları, yazılmamış bir destanın kahramanları, süt çocukları, kudretli bir ananın, umudu onun ve yarınların. Kalkın aslanlar gibi uykudan, sel olup akın sokaklardan, silkinin, kırın zincirlerinizi, korkunç çiğler gibi saran uykunuzda sizi. Siz hınca hınç, onlar bir avuç. Söyleyin, özgürlük nedir? Kölelikten farklı değil midir? Nedense köle dendiği an adınızdır yankılanan. Çalışmak ve para kazanmak, eli kolu bağlı, günleri saymak, yaşarmışçasına bir hücrede, tiranların içinde, üretim araçları için üretilmiş olarak dokuma tezgahı, saban ve orak, ister istemez önünde eğileceksiniz. Onların üzerine titreyeceksiniz. Çocuklarınız aç, çıplak, ağlasın diye mi? Anaları elden ayaktan düşsün diye mi? Soğuk kış rüzgarları deli gibi essin diye mi? Ben bunları söylerken onlar ölsün diye mi? Biri yesin, biri baksın diye mi? Varsıl yoksulu ezsin diye mi? Tepeden bakıp hor görsün diye mi? İnsanlar köpekleşsin diye mi? Ortaya çıksın diye mi altının hayaleti? Durup dinlenmeden vermek bin bir türlü zahmeti. Hortlasın diye mi yedi kat yerin dibinden, eski tiranlıkların gömüldüğü yerin ta derinlerinden? Kağıt para, o kalpazanlık, tapu senedi tam bir sahtekarlık. Değerli şeyler mi satın almalı, dünyanın mirasına mı konmalı? Ruhun köleleşsin diye mi, özgür iraden kaybolsun diye mi?
Aklın kukla olsun diye mi? Onlar seni böyle istiyor diye mi? Hele bir şikayet et bakalım sonra içten içe zar zor duyulan mırıltılarla. Nasıl çıkar karşına tiranlar tayfası, saldırır üzerine, karına, çocuğuna, düşer çimenleri, çiğ yerine kan damlası. Öç duygusu kaplar sonra her yanını, öfkeyle bastırırsın kana susayan dudaklarını. Kana kan, göze göz, dişe diş, yanlışa yanlışla karşılık verme. Ama ne kadar güçlü olsan da. Kuşlar dinlenmek için döner yuvaya, kanatları başlayınca giderek yorulmaya. Ne zaman ki fırtına kopar, düşer kar, inlerine çekilir bütün hayvanlar. Eşekler, domuzlar uzaklaşmaz sürüden, tıkınır dururlar ne varsa önlerine sürülen. Dil dışında yeri yurdu belli her şeyin. Sen ey İngiliz, evin yok mu senin? Bu nasıl kölelik ki ne bir barbar ne yabanıl bir hayvan var. Çektiğin çileyi çekebilecek böylesi bir belayı kim bilecek? Nesin sen özgürlük? Ah o köleler! Cevap verebilseydi o canlı cenazeler. Haklarını alabilseydi tiranlar tüyerdi karanlıkta dağılan bir düş gibi. Sahtekarların dediği gibi sen bir gölge değilsin geçip giden. Ne bir hurafesin ne sırf bir isimsin. Yankılanan ininden şöhretin. Sen bir ekmek, işçi için ve güzel bir sofra demeksin. Her gün emekle elde edilen, dirlik, düzenlik, umut veren. Üst baş, yiyecek, yakacak demeksin. Ezilmiş, aşağılanmış kalabalıklar için özgür ülkelerde hiç rastlanmaz. Böylesi bir kıtlık asla bulunmaz. Bugün İngiltere'de gördüğümüz. Zengine engel olursun, elini ayağını bağlarsın, oturduğunda gırtlağını kurbanının, ezmesin diye başını bir yılanın. Adalet sensin, altında tartılmayan, İngiltere'deki yasalar gibi satılmayan, doğru dürüst yasalar koyarsın, efendiyi fakiri aynı kalkanla korursun. Rahiplerin yaygara yaptıkları konuların doğru olmadığını söyleyen insanların, Tanrı'nın lanetine uğramayacağını bilen, akıl sensin ki her daim özgürdür iraden. Zafersin sen, öyle bir zafersin ki can ve mal sende olmaz zayi. Birleştiğinde tiranların hepsi söndürmek için Galya'daki ateşi, ama döküldüğünde İngiliz kanı, sular seller gibi kaplayıp her yanı. Ah özgürlük ne işe yaradı? O rüzgar ki ateşini harladı. Aşksın sen, eli ayağı öpülen, İsa gibi ardından gidilen, zenginden alıp yoksula verirsin, hayatın fırtınasında deniz fenerisin. Kimi döker paraları sarılır silahına, cengi girer kelle koltukta senin adına. Varlıktan, savaştan, sahtekarlıktan, aldıkları güç av olaraktan, bilim, düşünce ve şiir parlak bir ışık gibidir. Dingin kılar kulübedekileri, duyulmaz lanet ettikleri.
Ruh, sabır, nezaket hepsi süsler ve kutsar seni. Sözler değil, hareketler anlatsın. Müthiş güzelliğini kuşatsın. Topla o büyük meclisi, cesurun ve özgürün sesi, üzerinde bir karış toprağının, İngiltere'nin geniş ovalarının, yukarıdaki mavi gökyüzünde, yürüdüğün yeşil yeryüzünde, her şey sonsuz olmalı, görkemle kutsanmalı. En uzak kıyısından, en ücra köşesinden, İngiltere sahillerinin enginlerinden, her kulübeden, köyden, kasabadan, inleyen ve sızlanan insanlardan, fabrikalardan, hapishanelerden, bitkin ölülerin yeni doğduğu yerden, kadınlar, çocuklar, gençler, yaşlılar, acıyla inleyenler, soğuktan donanlar, gündelik hayatın hayaletlerinden, yevmiyeli işçilerin geçim derdinden, temel sorunlar, temel ihtiyaçlar, insan yüreğine ekilen burçaklar. Nihayet saraylardan, sıkıntılı mırıltılardan gelen yankıların hepsi uzak bir rüzgarın sesi. Zindanlarında zenginliğin ve modanın, merhamet duyguları ancak birkaçının, inleyenler, sızlananlar için feryat figan, kardeşliğinin kansızlığından, sizler anlatılmaz dertler çeken, alınıp satıldığını gün gibi gören, ülkenizin yok pahasına, kan ve altın fiyatına, Yüce Meclis bir karar alsın ve onu görkemle açıklasın. Ölçülü biçili sözlerle desin ki, özgürsünüz, özgür doğdunuz madem ki. Güçlü ve basit sözcüklerin keskin kılıçlar gibi kessin ki geniş kalkanlara benzer, korusun seni o gölgeler. Tiranlar etrafta bağırıp dursun, sesleri sağa sola savrulsun, parçalansın dalgaları gibi denizin, armaları silahlı askerlerin. Şu birliği ateşlesin topları, diriltene dek ölgün havaları, çınlayan tekerleklerin çarpmasıyla, atların yere vuran toynaklarıyla, parlak süngüler takılsın, keskin ağızları kanla ıslansın, batsın sivri ucu İngiliz kanına, saplanan bakışlar gibi avına, süvarilerin palaları savrulsun, kayan yıldızların ışıkları çaksın, kanı susayan bir güneş tutulması, ölümün denizine gömülsün yası. Dik durun, kendinizden emin, sık ormanları gibi sessizliğin, kavuşmuş kollarınızla gözlerinizin bakışları, amaçsız bir savaşın silahları. Panik, bırakın geçsin, savaş atlarını sürat versin. Bir gölge gibi umursanmadan, yığmaz alayınızın yanından. Dirliği adına memleketinizin kol kola girin, sırt sırta verin. Yasalar geçerli olsun aranızda, arabuluculuk yapsın kavganızda. İngiltere'nin eski kanunları, muhteremlerin ağarmış sakalları, sağduyulu günlerin çocukları, yükselmeli kutsal seslerinden, o yankı adına özgürlük denen, kim çiğnediyse ilkin, kutsal müjdesini devletin, akan kan ondan sorulsun, günahı onun boynuna olsun. Tiranlar salıverirse sonra, yaralama, bıçaklama, sakatlama, kol gezerse aranızda durmadan, bırakın geçsinler engel olmadan.
Kavuşmuş kollarınız, sabit bakışlarınız, korkunuzdan daha az şaşkınlığınız, dikin gözlerinizi üzerine katillerin, ölümüne kadar öfkelerinin. O zaman utanç içinde gidecekler, geldikleri yere geri dönecekler ve döktükleri kan konuşacak. Yanakları kıpkırmızı olacak. Bütün kadınları ülkenin içine bakacak gözlerinin. Selam vermeye gözleri olmayacak, hepsi kötülükleriyle tanınacak. Savaşlarda gerçek savaşçılar, tehlikeyle cesurca kucaklaşanlar, görecek özgür olması gerekenleri, utançla karşılayacak böylesi bir kaderi. Ulusa musallat olan katliam, buharlaşıp gidecek tastamam, esin misali, bir belagat, bir kehanet, volkan patlaması duyulacak nihayet. O zaman bu sözlerin şimşeği, zulmün kötü kaderi gibi çakacak yüreklerde ve akıllarda tekrar tekrar artarda. Kalkın aslanlar gibi uykudan, sel olup akın sokaklardan, silkinin, kırın zincirlerinizi, korkunç çiğler gibi saran uykunuzda sizi. Siz hıncı hınç, onlar bir avuç.